Herkese merhaba, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan, Mevlana diyarından hepinize kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. 3 gün kadar bir ara vermek zorunda kaldım. Telefonumun arızasından dolayı 3 gün kadar bir ayrı kaldık arkadaşlar. Ama çok şükür telafi ettik ve artık buradayım. Şimdi bakın şöyle videomun konusuna geleceğim arkadaşlar. Şöyle 3 tane ürün aldım önüme. Parlatıcı şöyle göstereyim. Şöyle ben paketliyorum kullandıktan sonra. Şöyle sodamatik arkadaşlar, marka kesinlikle fark etmiyor. Ve şöyle ben Arap sabununu şöyle bir şişeye koyuyorum ve bundan kullanıyorum. Burada da ne kadar var? Yaklaşık bir kapak kadar. Hani Arap sabunlarının kapağı oluyor ya arkadaşlar. Bir kapak kadar burada Arap sabunu var. Şimdi bu üç ürünü karıştırıyorum ve mükemmel bir karışım ortaya çıkarıyorum arkadaşlar. Harika bir leke çözücü, kir çözücü, yağ çözücü, beyazlatıcı, yani size nasıl söyleyeyim, her alanda bunu kullanabilirsiniz. Yani nasıl nerelerde kullanabilirim diye soracak olursanız bana, fayanslarda, kirlenmiş, yağlanmış ocaklarda, beyaz kapılarda, tuvalet taşında ve şu fayans arası derzler oluyor ya, şu kısımlar arkadaşlar. Oralarda kullanabilirsiniz. Harika bir karışım oluyor. Şiddetle tavsiye ediyorum. Zaten şimdi ne yapacağım? Bakın şu ocağımı temizleyeceğim. Şöyle ocağımın da halini size göstereyim. Bakın şöyle, hatta ışığını da açayım. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Oldukça yağlı bir ocak var. Şöyle kapatayım. Şimdi ne yapacağım? Bu ürünleri karıştırdıktan sonra ocağımdaki o inatçı yağlardan kurtulacağım. İnşallah sizlere de faydası olur. Benim ocağım hani beyaz olduğu halde bile arkadaşlar çok fazla gerçekten yağlanıyor. Belli de ediyor. <laughs> Artık beyaz bu şekilde belli ediyorsa hani siyah ocakları düşünemiyorum bile. Siyah ocaklar gerçekten arkadaşlar başa bela. Hani böyle ankastre alacaksanız mutlaka ama mutlaka şöyle beyaz cam tercih edin diyorum. Evet, şimdi geçelim karışımımıza. Dediğim gibi burada yaklaşık bir kapak kadar Arap sabunu var arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Parlatıcıyı alacağım ve bakın şöyle elime bir çay bardağı aldım. Bu arada bardaklarımda böyle tekrar bir matlaşma meydana geldi. Bunları da en kısa zamanda bir parlatacağım beraber. Güzel bir yöntem buldum arkadaşlar. Onu da yapacağız. Ne yapıyorum? Şöyle bakın, bir çay bardağı kadar demeyeyim, hatta bir çay bardağı parlatıcıyı aldım.
Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi Arap sabununun içerisine parlatıcımı döküyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim size, ben bu karışımları <clears throat> mutlaka öncesi deniyorum arkadaşlar. Denemeden sizlere kesinlikle paylaşmıyorum. Deneyip memnun kalıyorsam paylaşıyorum. Bunu da buradan bir dipnot olarak geçeyim. Şimdi ne kadar? Şişemin ağzı dar olduğu için çay kaşığı kullanmak zorundayım arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Bakın şöyle bir. Çok kameramın önünde oldu. Şuradan dökmeyi deneyeyim. 2. Bunun üzerine de sıcak su ilave edeceğiz. Çünkü sodamatiğin çözülmesi lazım arkadaşlar. Çünkü zaten daha önceleri de söylemiştim size. Soğuk suda sodamatikte katılaşma meydana gelir ama sıcak suda çözülür. Onu da buradan bir dipnot olarak geçeyim. 3 oldu değil mi? Şu 4. Şişenin ağzı dar olduğu için çay kaşığı kullanıyorum arkadaşlar. Ama sizlere de miktarı göstermek istiyorum. 5. 7 çay kaşığı kadar yeterlidir. Şöyle 6 ve 7'yi döküyorum. 7. Sol elle de iş yapmayı hiç sevmiyorum aslında. <laughs> Ama şu an buradan dökecek olsam kamerayı çok fazla kapatıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Şimdi bir kapak Arap sabunu. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Bir kapak Arap sabunu, bir çay bardağı parlatıcı ve 7 çay kaşığı sodamatik. Yani 7 çay kaşığı demem de 1 yemek kaşığı kadar, 1 yemek kaşığına tekabül eder arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bunun üzerine şöyle kaynar suyumu alacağım. Şöyle bir çay bardağına kaynar suyu dolduruyorum ve ilave ediyorum karışımımızın üzerine. Evet. Bu miktarı çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tekrar edeceğim sizlere zaten. Bir kapak Arap sabunu, 7 çay kaşığı, yani 1 yemek kaşığı kadar sodamatik, 1 çay bardağı parlatıcı ve 1 çay bardağı da sıcak su. Karışımım hazır arkadaşlar. Haydi şimdi gelin hop şu ocağımı temizleyeyim. Evet, şöyle ışığımı da açtım ki hani yağları, kirleri rahat bir şekilde görün istiyorum arkadaşlar. Şöyle sizlere yakınlaştırıyorum. Bakın. Bu arada şu kapakları da en kısa zamanda bir temizleyeceğim. Çok güzel bir yöntem buldum. Onu da size anlatacağım. Ve şimdi gelelim ocağımın temizliğine. Şu karışımımı sıkıyorum. Ama galiba spreyi bozulmuş. Ne yapıyorum? Hemen açıyorum ve şöyle yavaş yavaş dökelim arkadaşlar. Sprey olsaydı daha iyi olurdu. Ama bakın aslında fazla da dökmek istemiyorum. Çünkü gerçekten çok etkili. Şu kadar yeterlidir. Ve gelelim ocağımızı silmeye. Bakın şimdi tertemiz yapacağız. Mis gibi o yağlardan, kirlerden kesinlikle eser kalmayacak. Şimdi sadece zaten yüzeyi gösteriyorum. Hani karışımın nasıl işe yaradığını görün istiyorum. Bu arada bakın şu kısımlarda çok fazla kirleniyor. Buraları da her ocak sildiğinizde zaten mutlaka sizler de temizliyorsunuzdur. Hemen şöyle hızlıca bir ocağımı temizleyeyim. Ve sizlere de sonucu hemen göstermek istiyorum. Vallahi sabırsızlanıyorum işin aslı. Bu tarz böyle karışımlar bulup deneyip deneyip memnun kaldıkça inanın ben çok mutlu oluyorum. Hatta sizler de benden görüp deniyorsunuz ve yorumlarda da yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben görüyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hani dediğim gibi hiçbir zaman memnun kalmadığım hiçbir şeyi sizinle burada paylaşmıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle ben sildim. Hemen bir durulama ve kurulama yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi son bir kez daha durulamamı yapıyorum. Çünkü size şöyle de bir püf nokta vereyim. Bakın bu kısmı iyi dinleyin arkadaşlar. Şu içerisine koyduğumuz sodamatik var ya, bakın böyle iz bırakabilir. Onun için ne yapıyoruz? Böyle güzelce duruluyoruz. Duruladıktan böyle hemen sonra da kuruluyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bunu yapmayı ihmal etmeyin. O zaman bakın hiçbir şekilde leke kalmaz. Ama mutlaka duruladıktan sonra kurulamayı ihmal etmeyin. Ya da bu kısımlara karışımı uygulamayın. Veyahut da siyah camlarınız varsa, siyah cam ocağınız varsa hemen arkasından bir kurulama yaparsanız çok daha güzel bir sonuç almış olursunuz arkadaşlar. Şimdi bakın böyle temizliyoruz. Pırıl pırıl oldu, yağlar gitti. Hiçbir şekilde bakın yağlardan da eser kalmadı arkadaşlar. Şöyle de bir kuruluyorum hemen. Gördünüz mü? Yani pırıl pırıl bir ocak var önümüzde. Dediğim gibi bu karışım yapın. Elinizin altında dursun arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Yani şu karışım. Şöyle koyayım. Parlatıcı Arap sabunu ve sodamatik arkadaşlar. Mutlaka yapın. Dursun. Elinizin altında dursun arkadaşlar. Ne yaparsınız? Bir hemen fıs fıs yapıp ocağı silersiniz. Fayansları silersiniz. Kapılarınızı silersiniz. Zaten sizlere kapı üzerinde de sonucu göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten çok kirli bir beyaz kapım var şu anda. Onun üzerinde de bir deneme yapacağım. Eğer memnun kalırsam bu karışımla mutlaka ama mutlaka sizlere göstereceğim. Evet, bu arada videom da çok fazla uzadı, farkındayım arkadaşlar ve hemen sonlandırmakta istiyorum. Buraya kadar beni izleyip dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yokluğumda da her zaman bana destek oldunuz. Allah razı olsun diyorum. Desteklerinizi burada kalpten hissediyorum. Gerçekten iyi ki, iyi ki ama çok iyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.